Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Haziran 2023 Çarşamba ve yabancı yarışlarda İngiltere'de HAYDOCK Park'tayız. HAYDOCK Park'ta 7 koşulu bir program var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Evet, birinci koşu 16.10'da Handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 2340 metreye çıkacaklar ve uzun metrajlı bir yedili plase başlangıç ayağına merhaba diyoruz. Burada 3 numaralı Swift Tuttle William Pyle'la Banko. Evet, ikinci koşuyla beraber altılı ganyan start alıyor. Şartlı dişi 3 yukarı İngilizler 2340 metreye çıkacaklar. Şimdi burada <laughs> arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. İngiltere'de en iyi koşan 3 tane orijin var. Baba var, aygır var. Yani yavruları İngiltere'de en iyi koşan 3 tane aygır var. Yan yana isteseniz getiremezsiniz. 5 tane atın içerisine bunları sokmuşlar arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi 2 numaralı Shock Pile, Frankel yavrusu. Ötekisi 3 numaralı Truthful, Sea the Stars yavrusu. 4 numaralı Fifth Harmonic, Dubai yavrusu. Yani bu tartışmasız bu üç atı yazmamız gerekiyor. Yani burada bu yok, bu bunu geçer, yok bu daha iyi falan filan. Onu siz bilirsiniz. Bizim bildiğimiz sadece bu üç atın da geliri var. 2, 3, 4. Ha, bunun dışında diğer atların geliri var mı? Arkadaşlar şu anda bu konuda çok eksikiz. Yani bu 1 ve 5'in geliri olup olmadığını size söylemiyoruz. Çünkü çok kısıtlı bilgi var elimizde. Ama burada şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki 2, 3 ve 4 çok yüksek oranda bu üç attan biri gelecek. Ama maalesef ilk ayağı tek geçmek varken. Ha burada tabii William Haggas, antrenör William Haggas faktörü bir tık ön planda. Sea the Stars iyi bir orijin ve çok yatkın yani. İngiltere'ye de çok yatkın. Bu topraklarda çok yarış kazanıyor. Kazandırıyor yarış aygır. Yani çocukları çok fazla yarış kazanıyor. Evet, üçüncü koşuya geçtik şimdi. Şartlı iki yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Banko atacağız burada. 8 numaralı Watch Matey, William Buick'la Banko arkadaşlar. Muhtemelen bu safkan, bu meydanları getiriyorlar arkadaşlar bu şartlı koşuları. Bu şartlı bir gibi düşünün bunu zaten. Evet, aksi takdirde burada bütün atları yazmak gerekir ki o topa girmiyoruz. Alın bir tane daha böyle enteresan bir koşu var burada. Dördüncü koşu. Şartlı iki yaşlı İngilizler.
Evet, 1400 metre. Orta mesafeli bir koşu. Şimdi burada burayı ikiye ayırdık böyle küçük kuponlar içinde. Çünkü çok az yazdım. Burayı kapatmak gerekiyor. Onu söyleyeyim önce yani. Labin camı yok. 1 ve 10 yani By the Book, James Doyle, Godolphin, Frankel yavrusu ve 10 numaralı State of Desire yine William Buick'le. Yani bu safkanlar ilk aşamada yazılması gereken safkanlar. Hani banko olup olmaması tamamıyla AGF oranlarının frekansına bağlı arkadaşlar. Çünkü bir ikisi de Frankel yavrusu. Bu gruptaki hemen hemen en iyi orijin Frankel'leri biliyorsunuz 1 ve 10 numaralı safkanlar burada alternatif olarak banko atıp atmayacağımızı karar vereceğiz. Bu safkan rakip noktasında 6 numaralı Fontak, Tom Marquand, 5 numaralı Phoenix Passion, Kerin Schumacher arkadaşlar. 6 ve 5 yani ekürler 6 ve 5 şu 3 at ön planda gözüküyor. Bunların arkasından 4 numaralı Paladin, Richard Kingscourt, 10 numaralı pardon 9 numaralı Serenity Dream, Jack Michel ve 11 numaralı Touch the Moon arkadaşlar. 4, 9 ve 11 numaralı safkanlarda burada, bu da Kingman'den gelme zaten bu öteki var ya şey, çok öndeler yani. Bunlar ekürler. Evet, ekürler Alternatif Banko 6 ve 5 rakipleri, bunların da rakipleri sürpriz noktasında 4, 9 ve 11. See the Stars buraya da girmiş bakın. Yani Frankel, See the Stars, Dubawi bunlar ciddi iş yapan aygırlar arkadaşlar. Beşinci koşuya geçtik. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Yine zor bir koşu, yine zor bir koşu, yine zor bir koşu. Ama imkansız değil. Burada yine 1 numaralı Calypso, William Buick'le ilk atımız. 3 numaralı Ararat, Tom Marquand. 4 numaralı Renesmee, James Doyle. Bu maiden bir at. 9 numaralı Drafted, P.G. McDonald ki benim atım bu, Drafted. 8 numaralı The Tough, Karen Shoemark ve 6 numaralı Eternal Class, Daniel Tudhope. Bunu mutlaka yazalım. 1, 3, 4, 9, 8, 6. Gazi için Steve Donovan gelmişti geçen sene. Bakalım bu sefer gelecek mi Steve Donovan? 18.50 ve handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metre ve Tabelaya. Arkadaşlar 4 numara burada Five Towns. Tom Marquand'la bu Japon aygır enteresan bir koşu çıkartabilir. William Haggas'lar almış bunu ele. Şu safkan. Lord Canolo'yu ilk kez duydum ben. İlk atımız 4 numara. İkinci atımız 8 numaralı Chorus Line, William Buick. 6 numaralı Alice Nivet, James Doyle. 7 numaralı Regal Fanfare, Richard Kingscote. Ve 2 numaralı Quick Change, Pierre-Louis Jamin. 64 kilo. Düşünün bu at yani bu Pierre-Louis Jamin 3-4 kilo alsa Apranti indirim alsa demek ki 67-68 kilo olması lazım. İlginç gerçekten. 4, 8, 6, 7, 2 diyoruz buraya. Son ayak. Arkadaşlar ikinci bir bankomuz var burada. Yani gözümüzü kapatıp banko açacağız bunu. Bu Juddmont'ların atını getiriyor bu adam. Bir de çok iyi bir orijin var. 1 numaralı Greek Order. Kingman yavrusu banko. Boş geçeceğini düşünmüyoruz bu koşuyu. Yani bu kadar bekledik. Juddmont'ların atını getiriyor. Juddmont'lar da iyi bir firma. William Buick getiriyor arkadaşlar o atını. Banko. Yani biz bunu banko olarak görüyoruz. Değişmez bir banko. Çok uygun grup diyoruz ve bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Burada. Evet, böylece tabii rakip 2 numara. Onu da söyleyeyim. David O'Meara'ların antrenörlüğünde diyoruz. Evet, Haydock Park'la ilgili görüşlerimizin de sonuna geldik. Happy Valley açık arkadaşlar. Diğer Delaware ve Horseshoe Indianapolis için premium üyelik gerekiyor. İstanbul için premium üyelik gerekiyor. Ve Elazığ için normal açık yayınımız zaten. Evet, rast gelsin diyelim. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.